Her şey baş dönmesi yapabilir. Yani bir insan başım dönüyor diye hemen bir hasta olduğu anlamına gelmez. Her şey, moral bozukluğu bile baş dönmesi yapabilir. Bize en çok başvuran hastalıklar yalnız hastalık grubu ilkbahar ve sonbaharda mevsimsel grip gibi kişiyi etkileyen ani hareketlerde, özellikle eğilip kalkmalar, yatakta sağdan sola dönmelerde bir yer sarsıntısı oluyor gibi bir his, bir denge bozukluğu şeklinde olan baş dönmeleri. Buna iyi huylu pozisyonel baş dönmesi diyoruz. Baş dönmelerin hepsini biz tıpta vertigo başlığı altında topluyoruz. Yani vertigo baş dönmesi demek. Ama burada sorulacak soru şu. Neden vertigo var? Neye bağlı vertigo? Çünkü üç bin tane şey vertigo yapabilir. Biraz önce bahsettiğim şey mevsimsel baş dönmesi en sık gördüğümüz baş dönmeleri. Bunda korkacak hiçbir şey yok. Zaten kendi kendine bir, bir buçuk ayda en geç geçer. Ama araba kullanırken tehlikeli olur. Arabayı devirebilirsiniz. O zaman baş dönmelerinde bir e, paketimiz var. Bir araştırma yapıyoruz. Baş dönmesinin neden kaynaklandığına bakıyoruz. Ondan sonra da çıkan sonuca göre tedavisini veriyoruz. Şimdi baş dönmesinin sebebini bulduğumuz zaman diyelim bu damar tıkanıklığı. Tabii damar tıkanıklığı tedavisini vermek lazım. E, beyin tümörü olabilir, onun tedavisini vermek lazım. Ama en sık gördüğümüz şeyden bahsedelim. Bu mevsimsel baş dönmesi pozisyonel. Baş dönmesini kontrol eden ilaçlar veriyoruz hastaya. Bir de bir manevramız var. Epley manevrası diyoruz buna. Ya da Dix-Hallpike, biraz uzun isimleri var. Hastaya bunu öğretiyoruz. Kendi kendine hasta o baş dönmesi geldiği zaman o hareketleri yaparak anında baş dönmesini kendi kendine kesebiliyor. Sonuç olarak baş dönmelerinin çok büyük kısmı zararsız, iyi huylu, altta yatan başka sebeplere bağlı tıbbi durumlar.